Şimdi e, gayrimenkul e, alınıp satılabilen güvenli bir tasarruf aracı. Ve burada e, gayrimenkulün e, geliştirme sonrasında düzenli gelire geldiği zaman, yani bütün dünyada bütün büyük sigorta fonları e, en önemli yatırımlarını gayrimenkule gerçekleştirirler.
Hı hı.
Çünkü bu sayede sürekli düzenli ve güvence altına alınmış e, gelir vardır. Tabii ki bazı spekülatif hisse senedi hareketleri olabilir. Menkul kıymetler borsasının yanı sıra gayrimenkul kıymetlerinin de bu borsalarda e, en küçük tasarrufçuya kadar indirgenebilmesini sağladığımız takdirde bankacılık sisteminin yanı sıra finansman olanaklarını açabildiğimiz takdirde o zaman çok da güzel e, yeni gelişmeler ve yeni girişimler olacak. Çünkü düşününüz, e, bugün inşaat sektörü bir lokomotif sektördür. Ve Türkiye'de gerçekten bu sektörün canlanması sayesinde bugün bizim dünya inşaat şirketlerimiz, müteahhitlik hizmeti veren şirketlerimiz oldu. Türk şirketleri Çinlilerden sonra dünyadaki en hızlı gelişme gösteren e, ikinci büyük müteahhitlik grubunun e, bağlı olduğu bir e, grup haline geldi.
Evet.
Dolayısıyla bütün bunlar içinde finansman kaynaklarını e, doğru kanalize edebilirsek, bu kaynakların e, verimli kullanımı sayesinde daha iyi projelere çıkmasını sağlarsak, çünkü Türkiye bir deprem kuşağı ülkesi, altı buçuk milyon hanenin yenilenmesi keyfiyetinin yanı sıra bir de karşımıza yüz yılda bir çıkacak bir pandemi çıktı mesela şu anda yaşadığımız.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu pandemi bizim çalışma mekanlarımızın da ofislerimizin de kurgularını değiştirecek, yaşam alanlarımızı değiştirecek. Bakınız bu sene e, eminim Kurtuluş'ta rakamlar vardır.
Hı hı.
Çanakkale'den başlayarak e, Fethiye'nin altına kadar bütün Ege ve Akdeniz kıyılarımızda çok ciddi bir arsa fiyatı ve de konut fiyat artışı gözlemliyoruz. Sebep, insanlarımız daha yayvan inşaatlarda, daha e, az katlı binalarda, e, bu da deprem tehlikesinden ziyade açık havaya yakınlık, pandemiden uzakta kalmak, hatta ileri yaştaki ebeveynlerini buralara yerleştirip kendilerinin de tatil dönemlerinde gelebilecekleri bir takım uygulamalara geçiyorlar.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu e, tür e, borsayı izleyebilecek mekanizmaların olması, buradaki kayıtların, işlemlerin, tabii ki Türkiye'de ilginç bir noterlik mekanizması var ama geçen hafta da tartıştığınız blockchain tabir ettiğimiz blok zincir mekanizmalarını, e, kurgusunu e, gayrimenkulün alım satımına da uyarlaya, uyarlayabildiğimiz andan itibaren buradaki kayıtların, buradaki tapu değerlerinin, çünkü yıllarca ülkemizde tapu değerleri emlak vergileri düşük ödensin diye hep olduğundan daha aşağı değerlerde e, dünyaya e, ortaya çıktı, e, meydana.
Evet. Hı hı. Evet, maalesef.
Bunların da değişmesi sayesinde çok önemli vergi gelirinin toplanabilmesi, e, tapu işlemlerinin şeffaflaştırılması sayesinde, bu dijitalleşme sayesinde kimsenin yanıltılmaması, aldatılmaması. Çünkü Türkiye'nin bence en önemli ihracat kalemlerinden biri de gayrimenkuldür ve olacaktır. Bu vatandaşlık yasasıyla bağlantılı olarak iki yüz elli bin dolara kadar düşürülmüş olan, eğer bu bedelde bir gayrimenkul edinirseniz size vatandaşlık verilebilme olgusunu kullanmak isteyen gerek Uzak Doğu'dan, gerek Körfez'den, gerek bazı sıkıntılı ülkelerden gelebilecek olan yatırımcılar için de bizim sektörümüzde, çünkü eninde sonunda bu insanlar bu gayrimenkulleri aldıkları zaman Türkiye'deki taşa, toprağa yatırım yapıyorlar. Bu para burada kalıyor. Buradaki inşaat sektörünü hızlandırıyor. Buradaki inşaat işçisinin maaşını ödetiyor. Ve dolayısıyla da bu ihtiyaçlar, bu Türkiye'ye tekrar gelmeleri çoğaldıkça hem turizm hareketimiz gelişiyor hem de alışveriş turizmi kanalıyla da çok farklı gelir kaynaklarına erişebiliyoruz. Yani buradaki zincirleme e, reaksiyonu tetikleyebilecek olan gayrimenkulünün burada olması, buraya daha çok gelmesini sağlaması, dolayısıyla burada daha çok iş yapması gibi de gerçekleri getirince inanıyorum ki e, Türkiye için bu teknolojinin e, giderek yaygınlaşması, kayıt sistemimizin şeffaflaşması, dolayısıyla bu smart contract dediğimiz e, e, İngilizce'deki bu akıllı kontratlarla çok daha seri, çok daha şey.
Aynen. Hı hı.
Bu Turgut Özal döneminde gerçekten bürokrasinin azaltılması, işlemlerin e, çok daha kolaylaştırılması adına çok önemli devrim mahiyetinde adımlar atılmıştı. Bugünkü teknolojik olanaklarla da artık cihazlarımıza, el, eldeki mobil cihazlarımıza kadar indirgenebilen bilgiye kolay erişim, bilgiyi doğru değerlendirme ve dolayısıyla daha sağlıklı karar verebilme yetilerini geliştirmesi bakımından da e, ben bu konudaki teknolojinin mutlaka desteklenmesi gerektiğini savunuyorum.
Evet.
E, ümit ediyorum ki önümüzdeki günlerde biz daha emekli olmadan inşallah biz de görmeye başlarız.